Temel bir gün evden dışarı çıkar. Sokakta dolaşırken koronaları görür. Koronalar da Temel'i görür. Aralarında kovalamaca başlar. Temel yaşlı olduğu için hızlı koşamaz ve koronaya yakalanır. Korona yakalayınca Temel'i bir kez sikip bırakır. Temel evinde karantinaya çekilir. Aradan iki hafta geçer. Temel koronadan sağ kurtulur. Ardından gazeteci Temel'e sorar. Karantinadayken gününüz nasıl geçiyordu? Temel, sabah kahvaltı yapıyordum ve karım bir seks işlemi yapıyor. Sonra bahçeye çıkıyorum ve karım bir seks işlemi yapıyor. Evde kitap okuyorum ve karım yine bir seks işlemi yapıyor. Öğleden sonra biraz uzanıyorum ve karım diye devam ederken gazeteci Temel'in lafını kesiyor. Affedersiniz ama seks işlemi derken tam olarak ne kastediyorsunuz? Temel kafa sikiyor.